Herkese merhaba arkadaşlar. ER&KA Bilgisayar Bisiklet Akülü Arabadan ben Ersin Karadeniz. Arkadaşlar sizlere kısa bir video paylaşmak istiyorum. Bize böyle bir akülü araba geldi. Akülü arabamızı arkadaşlar her yerini sökmüş. Sahipleri bayağı uğraşmışlar. Kablolarını koparmışlar ve akülü aracımız çalışmıyordu. Böyle görmüş olduğunuz gibi direksiyonu, her şeyi parçalamışlar. Arkadaşlar rolelerini değiştirmişler, sigorta değiştirmişler ama ne kadar uğraştılarsa uğraştılar, arabayı yapamamışlar. Arkadaşlar bir şeyi yapmak için öncelikle bilmiyorsanız araştırma yapın. İşte bu tarz videoları seyrederek, buradan yola çıkarak elinizde biraz beceriniz, yani el beceriniz varsa bu işlere öyle kalkışın. Bu araçta çok basit bir arıza varmış ama bu basit arızayı büyük bir arızaya çevirmişler. Şimdi biz aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. Aracımız şu an çalışıyor. Hem kumandasıyla çalışıyor hem de ileri geri her türlü fonksiyonu çalışıyor. Sadece şu anda aracımızda ses sistemi çalışmıyor. Yani müzik çalışmıyor. Şimdi arkadaşlar bunu size nasıl yapacağınızı göstermek istiyorum. Burada iki adet kablomuz kopmuş. Öncelikle aracımızı şu şekilde çalıştığını size göstereyim. Şuradan basıyoruz. Bastığımız zaman evet, bir saniye. Akümüzün fişini çıkarmıştık. Şimdi buradan bastığımız zaman görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar aracımız çalışıyor. Farları yanıyor. Ama bu araçta normalde bir arkadaşlar ses çıkması lazım. Müzik çıkması lazım. Birçok bu aracı kullananlar veya yakın çevresinde bu tarz araçları görenler zaten bundan bir müzik sesinin çıktığını bilir. Şimdi burada iki adet kablo var. Şimdi bu kabloyu nasıl bağlayacağız? Nereye bağlayacağız? Bağlamadan önce ne yapmamız lazım? Yani bu kabloyu istediğiniz şekilde değdirin, istediğiniz yere değdirin. Şu şekilde ses çıkmaz arkadaşlar. Yapmamız gereken, bakın direksiyondan, şu direksiyondan 3 tane fiş var. Bunlar buradaki düğmelere gidiyor. Bu düğmelere bastığınız zaman araç komut alıyor ve müzik çalmaya başlıyor. Ama o düğmeler kopmuş artık, onlar yok. O düğmelere giden burada bir fiş var arkadaşlar. Şimdi birazcık uzak çekim oluyor çünkü anca kadraja sığıyoruz. Bir de çekecek kimse yok. Mecburen bu şekilde bu videoyu idare edin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken önce aracımızın çalıştığını size şöyle göstereyim. Bakın ileri.
Geri kumandasıyla da çalışıyor artık. Çok şükür. Sadece şu anda ses sistemiyle ilgili bir sıkıntımız var. Şimdi arkadaşlar şurada sinyaller var. Bakın bu sinyallere dikkat edin. Buradan komut vereceğiz. Çünkü direksiyonumuz kopmuş. Direksiyondan komut almıyor. Komut almayınca ne yapar? Ses de çalmaz. Şimdi onu anlamamız için buradaki kablo, yani bu direksiyona giden fişi şöyle rastgele kısa devre yaptırdık ve şurada görmüş olduğunuz ledler yanıp sönüyor. Bu ledler yanıp söndüğü zaman arkadaşlar anlayın ki şu anda müzik çalıyor. Ama bir devre kopmuş. Biz şimdi ne yapacağız? Devreyi tamamlayacağız. Nasıl tamamlayacağız? Burada sesle ilgili bir ne var? Potans var. Ses potansı. Yani ses açma kapama düğmesi. Bu kablolardan bir tanesi o ses açma kapama potansına gidiyor. Bir tanesi de burada AUX girişi var arkadaşlar. AUX girişinden kopmuş. Bir tanesi de AUX girişine bağlanacak. Şimdi biz potansı buraya aldık arkadaşlar, tamam mı? Şimdi burada bir siyah bir de kırmızı kablomuz var. Genelde siyah değil de kırmızı olur ama biz önce siyah, şu potansın 3 tane ayağı var. Üçüne tek tek değdiriyoruz. Ama bu işlemi yaparken şuradaki ışığın yanıp söndüğünü dikkat etmemiz lazım. Eğer buradaki ışık yanıp sönmüyorsa, evet şu an yeniden komut vereceğiz. Çünkü müzik bitti. Buradaki ışık yanıp sönmüyorsa istediğiniz yere değdirin, bir şey çalmaz. Birinci bacağı değdirdik. İkinci bacağı değdirdik. Üçüncü bacağı değdirdik. Ses yok. Yani siyah kablomuz AUX girişine gidiyormuş arkadaşlar. Şimdi kırmızı kablomuzu potansımızın birinci bacağına değdirdik. İkinci bacağına değdirdik ve çalmaya başladı. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken kırmızı kablomuzu potansımıza lehimlemek arkadaşlar. Şimdi lehimleme işlemi yaparken bir hatırlatma, mutlaka akümüzün fişini çekelim arkadaşlar. Araçlarda da böyledir. Tesisat yanabilir. Araç yanabilir. Bu bilgiyi vereyim. Mutlaka fişini çekin. Hiçbir elektrik bağlantısı olmasın. Şimdi kırmızı kablomuzu buraya lehimliyoruz. Biraz kablo küçük, yetişmiyor oraya. Evet. Kırmızı kablomuzu buraya lehimledik. Şimdi takalım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi araç çalışma sesi ve diğer fonksiyonları her şey çalışıyor. Şimdi biz buradan komut vereceğiz ve müzik çalacak. Biz burada verdiğimiz komutu birazdan kablolarını, ilgili kablolarını bu direksiyona bağladığımız zaman komutu buradan da vereceğiz. Ama şimdi kablo olmadığı için biz buradan pinlere rastgele değdirerek komut vereceğiz. Arkadaşlar bu potans da bozukmuş. Bu potansı da değiştirmemiz gerekiyor. Öyle anlaşılıyor ki arkadaşlar bu potans bozuk. Evet, potansa değdirdiğim, lehimledik, çalışıyordu. Şimdi çalışmıyor. Potansımızı da değiştireceğiz arkadaşlar. Bu şekilde işlemi çözmüş olacağız. Şu siyah kabloyu da AUX girişinin eksisine lehimleyelim. Arkadaşlar böylelikle müzik çalarken konuşamayacağımız için oradaki bağlantıyı kestim. Böylelikle bir videomuzun sonuna geldik. Bu tarz akülü arabalarla ilgili sorularınız varsa, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa videonun altına yorum yazabilirsiniz. Size bilgim dahilinde bilgi vermeye çalışırım. Size tavsiyem, bilmiyorsanız kurcalamayın. Burada çok basit bir arıza, çok büyük bir arızaya neden olmuş. Şimdi o potansının yenisini de takacağım. Çünkü potans içerisinde bir sıkıntı var herhalde. Sonuçta dışarıda kullanırken herhalde yağmur gelmiş, oksitleme falan yapmış. Bir çalışıyor, bir çalışmıyor. Potansı da değiştireceğiz. Aracımızı toplayıp sahibine teslim edeceğiz. Umarım videom faydalı olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videolarımıza like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere diyorum.